Oldu. Ayrılık geldi başa, dost kedilerle dövüşüyor mu? Sarı
Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Yok, sadece arka plan açacağım ben. Benim çantamda. Ben Yeşilay Kars Şubesi'nden saha sorumlusu Besra Çelik. Bugün Kars Şubesi olarak arkadaşlar Yeşilay bin dokuz yüz yirmi yılında Hilal-i Ahtar ismiyle kurulan e, sağlık hala da biz mücadele etmekteyiz. E, birçok zararlı alışkanlıklarla mücadele etmekteyiz. Büyüklerimiz nasıl bizim için mücadele etmişse, bu zamana kadar getirmişse bizler de sizler için bundan sonrasında ileriye taşımak için.
Yeşilay sigarayı engelliyordu değil mi?
Evet, zararlı bütün alışkanlıkları, beş tane zararlı alışkanlığımız bulunuyor.
Neden yeşil, hilal neden yeşil değil?
Evet, aslında güzeli koruyan, insana katkı sağlayan demek olduğu için öncesinde Hilal-i Ahtar'mış. Sonra günümüz Türkçesine çevrildiğinde Yeşilay olarak devam etmiş.
O soruya hiç yapışmış mı? Yapışmış.
Bir de dinozor taraftarı.
Aa, çok iyi.
Gözlerini mavi boyayabiliriz.
Köyümüzde El Ele projesiyle toplamda şehrimizde yirmi altı köy okuluna ulaşarak dört bir öğrencimize bağımlılıkla mücadele eğitimi verdik. İlkokul, ortaokul ve lise çağlarında farklı eğitim kategorilerine göre ayırdığımız öğrencilerle birlikte eğitimlerimizi tamamladık. Eğitimimizde Yeşilay hakkında bilgilendirmeler yaparken çocuklarımız için yüz boyaması, etkinlikler, akıl zeka oyunları oynatarak, Yeşilay'ı tanıtarak çocuklarımızın daha bilinçli ve çevreye duyarlı gençler olması için gayret gösteriyoruz. Kars'ta şu an beş yüz on altı üye ve gönüllü beraber olmakla birlikte projemizde genel olarak yirmi yirmi beş civarında aktif olarak gönüllümüz katılmakta. Gönüllülerimiz arasında özellikle üniversite öğrencileri yer almakta ve öğretmenlik mezunu olan öğrencilerimiz yer almakta. Yeşilay'a karşı çok çok büyük bir ilgi var. Çocuklarımız özellikle eğlenceli etkinliklerle öğrendiği için e, hafızalarına yer ediniyor ve çok fazla ilgi duyuyorlar. Çoğu kez mektup ve e, böyle güzel görsellerle karşılıyorlar bizi.